Gelecek nesillere bırakılan kültürel bir miras. Lütfen sonuna kadar izleyiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzledikten sonra duygularınızı paylaşırsanız sevinirim. Like atmayı unutmayınız. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir etkinliğin tanıtımını yapacağım. Herhangi bir gayrimenkul değil, yer değil. Unutulmuş olan gelenek ve göreneklerimizin yeniden yaşatılması amacıyla bir yıldır bunu bekliyorum. Daha öncesinden Doğanlar Köyü'nün çekimini yapmıştık. Oradan anlattılar, anlattılar. Ortaca'da kim yapıyor, ne yapıyor araştırdık. Ekşiliyurt'ta, Muğla Ortaca Ekşiliyurt Mahallesi'nde muhtarıyla görüştüm. Muhtar evet bu etkinlikleri biz yapıyoruz dediler. Biz de Arefe günü çevremizdeki çocukları da aldık geldik. Bu gelenek ve göreneklerimizi görsünler, öğrensinler diye bu etkinliğimize hep birlikte katılacağız. Bu arada ben muhtarla birlikte gelenekler nereden geldi, nereye gidiyor, ne şekilde yapılıyor, unutulmaya yüz tutmuş olan bu şeyin yapılmasını desteklemek için bizler de elimizden geleni tabii ki yapacağız. Onunla birlikte şimdi bu ortamı hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
İyi olur.
Evet arkadaşlar şimdi Ekşiliyurt Mahalle Muhtarımız İsa Bey ile birlikteyiz burada.
Evet.
Öncelikle böyle bir etkinliği geçmişimizi yeniden yaşattığınız için ve böyle bir gelenek göreneği bugüne kadar getirdiğinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Bunun daha yaygın olabilmesi için neler yapılabilir? Bu gelenek ne zamandan geliyor? Nerelere gidiyor?
Bizim şimdi eskiden Fethiye Doğanlar Mahallesi'ydi, köyüydü. Şimdi Seydikemer'in Doğanlar Mahallesi'nden geldim ben önce. Bu bizim çocukluğumuzdan beri, daha doğru atalarımızdan beri olan bir şey. Arife günleri hem Kurban Bayramı arifesinde hem Ramazan Bayramı arifesinde işte ikindi namazına mütakip mezarlıkta işte dua okunmasıyla ilgili hocalarımıza geliyoruz ve çocuklarımız da geliyor. İşte böyle bir şeker ikramı mı diyelim ya da böyle bir program mı diyelim. Böyle bir program düzenliyoruz. Çocukların da çok hoşuna gidiyor. Geleneğimizi de yitirmemiş oluyoruz. Güzel bir etkinlik. Çocuklar da çok seviyor işte gördüğünüz gibi.
Böyle. Ortaca'da hiç yok zaten.
Ortaca'yı boş verin. Birçok yerde yok bu. Bu gelenek daha öncesinden var.
Var. Ama zamanla örselenmiş, yok olmaya yüz tutmuş ama şimdi biz bu geleneği devam ettirmeye çalışıyoruz.
Çocuklar aileleriyle birlikte mezarlıkta dualarını ettikten sonra şu anda şeker toplamak için sabırsızlıkla gözlerindeki neşe, pırıltı, sevinçlerle bekleyiş içerisindeler. Evet arkadaşlar, burada da gördüğümüz gibi yere bir bez açılıyor. Burada insanlar kendi imkanları doğrultusunda çeşitli şekerler getiriyorlar. Bu şekerleri buraya döküyorlar. Burada harmanlıyorlar, karıştırıyorlar ve daha sonra da bunu çocuklara eşit bir şekilde dağıtıyorlar. Bunu şimdi zaten ileriki süreçlerde hep göreceğiz. Ama buradaki güzel olan şeylerden birisi de bu. Bu geleneğin sayesinde varlıklı olan ile varlığı az olanın getirdikleri şeker ve şeker türevleri, çikolatalar ortak bir yere toplanıp bu ortak yerden karıştırılıp harmanlanıp gerçek anlamda paylaştırılmasıdır. Evet arkadaşlar, bence bu gelenek gelecek nesillere bırakılan kültürel bir mirastır. Buna sahip çıkılmalı. Çok güzel bir kaynaşma. Çok güzel insanların birbirlerini, çocukların birbirlerini görmesi, büyüklerin birbirlerini görmesi, aynı zamanda burada yatan atalarını gelip ziyaret etmeleri, bunlar gerçekten unutulmaya yüz tutmuş olan şeylerimiz ve burada canlı canlı gördüğümüzde de gerçekten çok çok etkilendik. Ekşiliyurt Mahallesi bu kültürel kaynaşmayı yılda iki kez Şeker Bayramı'nda ve Kurban Bayramı arefesinde yaşlısı ile, genciyle, çocuklarıyla birlikte atalarıyla buluşaraktan böyle bir etkinliği sürdürüyorlar. Bayramlaşmanın sevinci de paylaşılıyor. Kaybettikleri aile büyüklerinin üzüntüleri de paylaşılıyor. Kültür ve kültürel faaliyetleri anlatabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Ama hiçbiri birebir yaşamak kadar etkili olamaz. Tıpkı bu çocukların hissettikleri gibi.
Evet arkadaşlar, gerçekten bugün çok etkilendim. Bugün Ekşiliyurt mahalle mezarlığında eğer çocuklar mezarlığa korkmadan, korkmak bir tarafa, neşeyle, mutlulukla bayrama gider gibi gelebiliyorlarsa ve atalarının miras bıraktığı kültürün atalarının mezarları başında yaşıyorlarsa, yaşatıyorlarsa bundan güzel bir şey olamaz. Birbirimizden uzaklaştığımız, bayramlaşmayı bir tarafa bırakalım, selamlaşmayı neredeyse unuttuğumuz bu zaman içerisinde böyle bir topluluğu bir arada görmek, hele hele çocuklarda, bu beni çok mutlu etti. Umarım bunun sürekliliği de devam eder.
Merhabalar. Niçin geldin buraya? Şeker toplamaya. Nasıl topluyorsunuz? Bakayım mı? Şekerlerine. Ne yapacaksın şimdi sen bu şekerleri? Ben ilk defa görüyorum. Bana anlatır mısın?
Şekerleri evde yiyeceğim.
İlk önce hepsini vereceksiniz, sonra mı alacaksınız?
Yere katacağız da hepsini. Bezle toplayacağız da.
Anladım.
Hepsini karıştıracağız da.
Harmanlayacağız da.
Biz ilk defa katılıyoruz.
Çok güzel bir katılım. Yok, daha kalabalık değil. Daha yeni. Şimdi ikindi namazı okunduktan sonra gelecek. Çok kalabalık oluyor.
Biz çok merak ediyoruz. Doğanlar'da duyduk. Doğanları ziyarete.
Aynısı burada.
Doğanların çekimini yapmıştık YouTube kanalında. Orayı yayınlamıştık. Orada söylediler. Onun üzerine dedik biz kesinlikle katılmamız lazım. Sağ olsun Muhtar Bey'i aradık. O da var dedi. Hemen geldik.
Hadi.
Birincisi doldu. Doldu. Dolunca ikincisini doldurdular. O da doldu. Şimdi üçüncüsünü karıştırmıyorlar. Çünkü çocuklara bu dağıtıldıktan sonra, dağıtma işlemi bittikten sonra yenisi için tekrardan şeyin boşaltılması, bezin boşaltılması bekleniyor.
Ali kaldır da şey yaparız. Dur acele. Acele kaldır da kaç. Durak olsun da gelen dağıtma olacak şimdi. Gençler tutun tabanları. Evet. Dağıttıktan sonra.
Evet. Başkanımız da şekeriyle birlikte geldi. Başkan da şekerle geldi.
Sen kendin dök abi. Sen
Açamadım.
dök. Dök birini.
Açalım başkanım, dök oraya. Açın gençler, uçlarını tutun gençler.
Abla sen şey.
Birini de öte döksün öbürküne.
Abi birini de yukarıya döksene.
Birini de öbürküne dök başkan şuraya.
Verme ver.
Açamadın.
Yo sen aç ver canım, biz ellemiyoruz. <laughs> Emeksiz oluyor mu?
Almadı.
Almadı.
Biri bir yüzden, biri bir yüzden başlayalım. Biri bir yüzden, biri bir yüzden.
Ne yapalım abi?
Başkanım.
Birimiz bir yerden birimiz abi.
Birimiz bir yerden.
Duayı alsın abi.
Başkanım.
Bir dakika arkadaşlar.
Kısaca etkinliği anlatır mısınız?
Vallahi bu gelenekselleşmiş ekşilikteki arkadaşlar tarafından işte bu Ramazan bayramında çocuklarımıza herkes şeker getirerek çocuklarımızı dağıtıyoruz. Eskiden biz çocukluğumuzda evlere gezer şeker toplardık. Bunu daha böyle farklı bir boyuta getirmiş arkadaşlarımız. Her sene de katılıyorum ben.
Harika. Harika bir etkinlik. Biz de ilk defa katıldık.
Birimiz oradan, birimiz oradan. Gençler. Biriniz bu taraftan, biriniz İsa bu taraftan, başkan sen bu taraftan.
Şimdi dağıtım aşamasına geçiyorlar.
Başkanım buyurun.
Şimdi daha belediye başkanı.
Öyle gel bakalım.
Hani senin poşetin?
Evet.
Geçin sıraya. Ula poşet verin.
Şimdi sırayla çocuklara
Al ama.
karıştırılıyor şu anda. Başkan karıştırıyor şu anda.
Al Çınar şunu tut.
Al şunu alalım.
Çınar şunu tut.
Evet.
Aç bakalım.
Hadi bakalım.
Çocuklar sıraya geçeceksiniz bak sıraya.
Sıraya geçmediniz mi olmaz.
Sıraya geçmediniz olmaz.
Sıraya geçin.
Herkes sıraya.
Herkes sıraya.
Evet sıraya.
Tamam.
Bismillah. Kızımıza verelim kızımıza.
Yok.
Abi biraz yukarı geç. Yukarı
Bak sıraya geçin abim. Bak sırada durun, herkese verecek.
yukarıdan bak yukarıdan geriden başkan şöyle sıraya gelecek.
Hadi.
Bak komple dağıtacak hepsini.
Aç aç güzel aç.
Bak sonra muhtarı da çek aynı.
Güzel açın.
Şimdi bekleyin. Yerinizden kimse yerinden oynamasın.
Ha bak geri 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 ya.
Şimdi muhtarımız tek tek poşetleri açan çocuklara
Evet.
herkese eşit ölçüde olacak şekilde şu anda şekerleri torbalara dolduruyor.
Evet.
Bütün torbalar açılmış. Çocuklar bekliyor.
Metre yerde yüzü geçti.
Evet.
Gel. Gel hadi gel.
Beri gel, beri gel, sen gel, gel.
Gel şeker vereceğiz gel gel.
O poşete. Halen bir dünya şeker var burada. Çikolata, şeker. Başkanımız halen dağıtıyor.
Sırayla, sırayı bozmadan. Sırayı bozmadan. Sırayla devam.
Cebine de poşete şey yapalım.
Bu arada çöp poşetleri yere düşmesin diye çevreye saygılı bir şekilde çöp poşetleri de toplanıyor.
Allah Allah Allah.
O da çocuk götür çocuklar. Arası çınar ne olacak? Bunlar da götür. Eve bırakacağım bunları. Tamam.
Aç bakalım aç.
Hoş geldiniz.
Sizin dolmanız yok mu?
Başkan bunların cebine
Evet. Beste'nin şekeri dağıtılıyor şu anda.
İlk defa şeker alıyor Beste.
Ay, ömrü hep şeker tadında olsun inşallah.
İnşallah.
Rabbim iyilerle karşılaştırsın inşallah.
Evet, sıra oğlumda. Aç şöyle büyük aç poşetini.
Spiderman sen de aç bakalım. Kocaman aç, kocaman aç.
Aç, aç, aç. Allah.
Bak orada taşımız var duvarlar.
Taşıdık var değil mi? Yapacak bir şey yok. Allah.
Ya kurban da olur belki yukarıda.
Ha, zor, zor. Bunlara farklı.
Bana çok güzel çikolata gitti. En şanslısı o.
Bak bunu da ayarladık.
Bu da çok güzel şanslısı oldu. Bak bak bak, çikolataların en güzeli. Kendisi gibi güzel.
Azaltıyoruz biraz çünkü. Aç bakalım, aç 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 aç.
Bakayım hadi. Gençler.
Az yürüyün, az yürüyün gençler. Az da kaldırın.
Kaldıralım şöyle biraz.
Aç oğlum. Bel kalmadı lan.
Fazla yormayın.
Heh.
Ha.
Mustafa kesin olmazsa. Yok, devam edelim.
Yok ben anlamam.
Fazla bir yeri.
Sen şey yap bunları ben.
Bakayım mı senin şekerlerine? Oo, ne çok şekerin varmış senin böyle. Çikolatalar, şekerler. Ne yapacaksın bunları? Bayramda yiyecek misin? Ye.
Ben yerine geçelim.
Bakayım mı şekerlerine?
Ya
Çok güzelmiş.
sen de.
Aa, çok güzel şekerler mi?
Sen de.
He.
Ama şuradaki kedi çocukları valla bir tanesini alıp böyle alıp paylaştılar.
Seninkilerine bakayım. Çok güzel. Akşam şeker yiyecek misin? Bakayım.
Merhaba.
Merhaba, bakayım mı? Sen her sene geliyor musun buraya şeker almaya?
Evet.
Ben ilk defa geldim. Ne yapıyorsun buradan götürdüğün şekerleri?
Bir iki aya yiyorum.
<laughs> Her gün yiyorsun o zaman şeker. Öyle mi?
Evet. Her gün 3 tane yerim yani.
Bu etkinliği devam ettiren, organizasyonunu yapan Ekşiliyurt Mahalle Muhtarımız İsa Bey'e bir Türk olarak, bir Ortacalı olarak, bir Muğlalı olarak teşekkür ederiz. Kaybolmaya yüz tutmuş kültürümüzü yeniden yaşatılması ve Kurban Bayramı'nda daha geniş bir çevreye duyurabilmek için siz değerli takipçilerimizle paylaştım. Lütfen siz de çevrenizdekilerle paylaşırsanız, etkileşim sağlarsanız mutlu oluruz. Hepimizin bayramını kutluyorum. Nice mutlu, sağlıklı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.